Bizim değerli bir hocamız vardı İsmail Ağa'da. Mustafa Efendi hocamız var. Kagoş Mustafa hocam derler bilici. Yani o dedi, çok hoşuma gitmiş onun sözü. Arkadaşlar siz olmasanız şu hocalar beş para yapmaz. Şu Allah için İslam'ı dertlenen, İslam'ı dinlemeye çalışan bu mümin kardeşlerim sizler olmasanız, cemaati karşısında söyledim bunu. Sizler olmasanız biz beş para yapmayız arkadaşlar. Yani kime ne anlatacaksın? Bu ilmin zekatı nereye verilecek? Şu zenginler, şuurlu zenginden bahsediyor. Ahiretten nasip olan zenginden, cimri olandan bahsetmiyorum arkadaşlar. Şu fakir müminler olmasa zenginler Allah'a nasıl hesaba çıkacak? O mallar mülkler yılan gibi boğazını sıkacak ahirette. Benim, benim, benim diye ölüp bittiği. Nerede rafta kalmış mallar? Şu medresede, gelin Allah aşkına medrese burada. Çavuşbaşı'nda. Daha geçen seneden beri, dört beş seneden beri duruyor orada. Sofra bezi bile yaparsın. Ancak sofra bezi yaparsın. Rafta kalmış satılmayan kumaşları getirmiş adam. Buraya medrese talebe sarık cübbe şalvar giysin diye getirmiş. Ama satılacaklar ön planda. Öbürküler depodan çıkarttılar zaten zekatlık malları. Bu ne demek oluyor? Habillerle Kabiller devam ediyor arkadaşlar. Habil de bitmez, Kabil de bitmez. Habil ne yaptı Hazreti Habil? En semiz olan meyveleri, sebzeler değil mi? Onları getirdi oraya. İşte ki Habil koyunu getirdi. Bir iri, iri bir koyunu getirdi Hazreti Habil. Besili bir koyun koydu dağın başına. Gökten gelen ateş bunu alacak, kabul olduğuna işaret olacak. Ama Kabil ne yaptı? Hain. Kabil ise nasıl gökten ateş gelecekmiş, yakıp kavuracakmış. Boşu boşuna ben onu suladım, baktım, büyüttüm. E, dağa çıkaracaksın bir sürü sebze, meyve. E, yakacaksa da ne gerek var? Çürüğü, çarığı sağdan soldan, oradan buradan yerden topladıklarını, ağ, ağaç altlarından topladıklarını getirdi. Orada dağın başına koydu. Kabil'inkiler kabul olmadı. Habil'inkiler kabul oldu. Hazreti Habil'in koyunu kabul oldu işte. Onun için kıyamete kadar Habiller de Kabiller bitmez arkadaşlar. Biz safımızı ona göre belirleyelim. İslam'a, Kur'an'a nerede çürük çarık işler var onlara layık görün. Bu Müslüman işi değil bu. Kendilerine lüks bir hayat ama medrese talep hoca efendi bu kadar lüks olmayın. Zaten lüks olan yok zaten. Bu kadar şuna binmeyin. Zaten ona binen yok zaten. Ama İslam bu ne demek? Bu aslında tamamıyla kalplerindeki İslam'a karşı olan düşüncelerini ortaya koyuyor. Nefis içeride neler söylettiriyor ona? Şeytan ona neler söylettiriyor ona? Halbuki bu İslam bizim başımızın tacıdır. İslam bizim şerefimizdir, haysiyetimizdir. Değil mi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye hicret ederken kırmızı tüylü deveyle dört yüz dirhem deveyle hicret etmedi mi? Ya bir eşekle de hicret ederiz. Bir şey değil. Atla da olur bu iş mi dedi? Demedi. Ya bir sürü deve var. Gariban devesi var, zengin devesi var. Allah yolunda kullanacaksak bizi yolda sekteye uğratmasın. Bu İslam davası sekteye uğramasın, geç kalmasın diye en kaliteli deveyle gitti. İmkanı olana, helal binebilene bilsin ne olacak. Allah'ın dinini i'la-i kelimetullah için hizmet ediyorsa, zekatını veriyorsa, İslam'a hizmetleri varsa bilsin ne olacak. Allah-u Teala ne buyuruyor? Ben kuluma verdiğim nimetleri kulum üzerine görmek isterim buyuruyor.
Yani imkan olan bilsin ne olacak yani. Allah herkese nasip etsin. Helalına nasip olsun. Ahirette hesabını verebilecek şekilde olsun. Ama bu filmler, eski Yeşilçam filmlerini seyrede seyrede hep alimleri, hocaları kadınperest, ondan sonra bilmem ne mala mülkü alan, götüren, çalan, çırpan, aldatan, kandıran bir tip model olarak hep arkadaşlar görmüşler. Bunlardan sebep İslam'a hakaret ettirmişler ve şimdiki Müslümanların da hep dillerinde, gönüllerinde bu yerleşmiş bu. Anlamadan sinsice yerleşmiş arkadaşlar. Farkında olmadan yerleşmiş. Ama farkında olmadan şey yaptığın yanlış şeyler, gittiğin yanlış yollar işte insanları ne hallere sürüklüyor. Allah'ım sen ya Rabbi bu gafletten uyandır bizlere. Şuur ihsanıyla bu Müslüman kardeşlerimize. Yani sizden Allah için rica ediyorum arkadaşlar, sohbetleri kaçırmayın.